Evet şu anda saat 14.15 olmasına rağmen e, emniyet güçlerinin Keşan Atatürk Stadına gelmemesinden ötürü e, uzun köprülü ve Keşan sporlu oyuncular ısınıyorlar. Henüz baş başlayamadı bu nedenle. Yaklaşık 15 dakikadır hakemler. Emniyet güçlerini bekliyorlar. Evet, bir tarafta Uzun Köprü Spor, bir tarafta Keşan Spor. Hazırlıklarını sürdürüyorlar. Çıkış <laughs> değil. <laughs>